Ama benim salon her zaman daha kalabalık oluyordu. <laughs> Şimdi bu videoları izleyenler kamera arkasında kimin olduğunu bilmiyorlar. Ama en çok yemek yiyen oydu yani, onu söyleyeyim. <laughs> Bence bugün Türkiye elçisi Arda.
Deixa comigo que eu cuido dele aqui.
Siz bana bırakın, ben ona bakıyorum.
Baba biraz.
Çok teşekkürler.
Güzel insanlar, videonun bir yerinde Roberto Carlos bir fotoğraftan bahsedecek. Ben de o yüzden Xiaomi'den bahsedeceğim. Sponsorumuz Xiaomi'ye teşekkür ederiz. Onlar bir süredir dünya fotoğraf tarihinin en ikonik markalarından biri olan Leica ile işbirliği yapıyorlar. Bu işbirliği de Xiaomi ve Leica'nın optik, görüntüleme, görüntü işleme, fotoğrafçılık deneyimi ve diğer akıllı telefon görüntüleme faktörleri de dahil olmak üzere görüntüleme yeteneklerinin kapsamlı bir entegrasyonunu içeriyor. Bu işbirliği kapsamında Leica ile birlikte geliştirilen ve Leica'nın ikonik özelliklerini bünyesinde barındıran Xiaomi 13T serisi, Leica Authentic Look ve Leica Vibrant Look olmak üzere iki orijinal Leica fotoğraf stili sunuyor. Bu stiller klasik Leica estetiğinin yanı sıra doğal renk üretimi ve güçlü kontrastla son derece çarpıcı görseller elde edilmesine olanak tanıyor. Gelişmiş performansı için segmentinde öncü işlemciler, özel optimizasyon mimarisi, 1.5K çözünürlüğe ve 144 Hz ekran tazeleme oranına sahip kristal netliğinde bir ekran ve iddialı hızlı şarj özellikleriyle donatılan bir telefon Xiaomi 13T serisi. Fotoğraf çekerken, video izlerken veya günlük kullanımda olağanüstü bir akıllı telefon deneyimi sunuyor. Haberiniz olsun. Hadi videoya geçelim. Heyecandan ne diyeceğimi bilmiyorum. Roberto Carlos'un evine geldik. Evet, bildiğimiz Roberto Carlos. Hani şu dünyanın gelmiş geçmiş en iyi sol beki olan Roberto Carlos. Harika bir yer. Bizim şeye benziyor. Bizim oradaki bu Beykoz konakları civarı bir yere benziyor. İçeri gireceğiz. Orçun.
Heyecanlıyız abi.
<laughs> Önce sen gir hadi.
Hadi.
Hadi öyle yapalım. Gir kardeşim. Wow. Kemal Aslan falan abiler geldi. Onlar da bizi içeride bekliyorlar. <laughs> Roberto Carlos'un evindeyiz şu an. Yürü. Bak şöyle bir girişi var.
Noel'e hazırlık.
Evet, çünkü Aralık sonu oluyor değil mi? Bir arabası bu. Cadillac. Yani bu elektrikli motor galiba değil mi?
Galiba.
Evet, elektrikli motor. Cadillac marka bir araba. Bir de burada Mercedes'u var. Ama dün beraberdik Roberto Carlos'u. Bir yemek yedik. Yemeğe şu arabayla geldi. Şimdilik 3 arabayla <laughs> geldik. Girelim bakalım bizi neler karşılayacak başka.
Ali tem a Champions League, Ali tem o Mundial que eu ganhei com a seleção.
Şimdi burada Şampiyonlar Ligi var. İçeride Dünya Kupası da var. Bu arada içeride göstereceğim.
Depois eu mostro, depois eu mostro. E aqui é a parte da casa que eu mais gosto.
Burası evimin en sevdiğim yeri diyebilirim. Fransız, İtalyan, İspanyol, Türk, bütün bu ligleri izliyorum, takip ediyorum hepsini.
Árabe, <laughs> veio tudo. Ali na outra sala, depois eu te mostro.
Tahmin ediyoruz abi.
İçeride hani izlemeye uygun bir salon daha var. Orada takip ediyorum hepsini.
O zaman şu objelere bir bakalım mı? Madem evi komple gezeceğiz abi, o zaman hızlı
Aynen. Sen konuş.
Posso perguntar algumas coisas sobre esses negócios?
gidebilelim. Gel Orçun gel.
É, são presentes, a maioria são presentes.
Panayır var.
Bunların çoğu hediye bu arada.
Evet.
Daqui foi um menino muito fã.
Bu benim çok takip eden bir fanım.
E aí ele acabou fazendo essa chuteira que eu deixei guardada aqui.
Ve bu şekilde bir kendi özgün çalışmasını yapmış. Ben de hatıra olarak saklıyorum.
Çok güzel.
Isso aqui é só para deixar guardado.
Bu da onun kartun versiyonu herhalde.
Bu da ISO
Pessoas que desenham.
yine bir taraftarın kendi çizimi Real Madrid kulübüne göndermişti. Ben de beğendiğim için evimde saklıyorum.
Essa daqui é do gol contra a França.
Bu Fransa'ya karşı atılan golün son sevinci.
Bilmez miyiz abi?
O golün benzerini Rize'de atıyordu da o gol sevincini yakalayamadı.
Aa, Rize deplasmanı.
Você ia marcar um gol igualzinho lá no Rize, só que voltou da
Direkten döndü biliyorsun çataldan.
Quase, quase, babá.
trave.
Carlos. Sol ayak. Kaleye doğru sert vuruş direkt kaleci. Çok enteresan bir an ve top dışarı çıkıyor.
Ya o vuruş tekniği hemen hemen aynıydı sanki.
Çok az kaldı. Mas a técnica era igualzinha. Evet, aynıydı.
Abi ikiniz bulmuşken tabii biz bu gol sevincini görürüz de bir de yengeç dansı sevinciniz vardı. <laughs>
Mas isso foi no jogo contra o Galatasaray. Acho que era contra o Galatasaray.
O Galatasaray maçıydı.
Evet.
Evet, David'le başlamış.
Evet.
Em Kadıköy.
David'le Kadıköy'de.
O pessoal queria matar a gente.
Kadıköy'de olmuştu. Bizi öldürmek isteyenler olmuştu tabii. <laughs>
Ya öyle bir şey ki. Şimdi baba solda oynuyor. Yanda Marco, önde Alex, David, arkada Lugano, Edu.
Edu.
Mecbur Portekizce öğrenmek zorunda kalıyorsun.
No.
Mas ele não pode falar português, que só sabe palavrão.
Ama sen Portekizce sadece kötü kelimeler biliyorsun.
No.
<laughs> Abi say birkaç kelime söyle.
Baba, solo, esquerda, direita, calma, aqui, um, dois, porra caralho. Carlos pas atacak, senin sırtın dönük. O calma dediği zaman onu anlaman lazım. Sakin diyor.
Você pegou bola de costas quando Roberto fala calma.
Solo diyor. Onları anladığın zaman bu sefer şey yapıyorsun.
Şey oluyor mu abi?
Veya bazen fazla topla oynadığın zaman baba bağırıyor oradan.
Ha. Ha.
Un dois, porra caralho, un dois.
É que ele pegava a bola e saía correndo?
Aynen öyle. Bazen topu alıp deli gibi koşturuyordun. <laughs>
Abi o etkili oluyor mesela şu fotoğraftan gelmiş bir adama sizde gerçekten hani var ya Türkiye'de abi o geldiği zaman takıma büyük tecrübe katacak. Etkiliyor mu sizi yerli oyuncuları?
Şöyle, tabii ki takım içindeki moral, motivasyon, taraftarın, camianın motivasyonu üst seviyeye çıkıyor. 8 milyardaki tek insanın evindeyiz diye düşünüyorum ben. Biz beraber top oynadığımız için de çok şanslıyız. Onunla niye söylüyorum biliyor musun?
Şimdi herkese soruyorlar dünyanın gelmiş geçmiş en iyi kadrosu. Bazı pozisyonlar hep tartışılıyor. Herkes kendine göre.
Sempre muda.
Ama sol bek baba kapatmış orayı.
Ben futbolu keyif alarak oynuyordum.
Aí eu cheguei no Fenerbahçe, encontrei essas figuras dentro do vestiário, imagina.
Bir de soyunma odasına girdiğimde sizin gibi insanlarla tanışınca daha da keyfim arttı.
Aí ficou fácil.
Ya o keyfi biz de yaşadık zaten. Günün sonunda bir efsane geldi.
Mesmo prazer que a gente também teve, porque lenda chegou.
Legan geldi.
Lenda parece ser velho.
Ama efsane deyince yaşlı gibi oluyorsun.
Abi gerçekten 8 milyarda tek olmak nasıl bir şey? Diktatörlükler yıkılıyor, ülkeler liderleri değişiyor. Bir mevki var. O koltukta sadece o var abi.
Não sei, não sei, não tem uma explicação exata.
Valla bunu açıklayacak pek kelime bulamıyorum. Ama ben Brezilya olduğum için nereden geldiğimi de çok iyi biliyorum.
Todos somos bons.
Dolayısıyla herkes bence kendi özelinde iyi.
Se afastar do mundo externo, pensar mais em trabalhar feliz, estar com a família bem.
Hı hı.
Isso é os amigos.
Ya kendimi diğerlerinden o kadar farklı görmüyorum. Sonuçta ben de bir ailem var. Onlarla vakit geçirmekten keyif alıyorum. Herkes gibi. Futbol aslına bakarsanız çocuklar için çok etkili bir yöntem. Yani sizin yaptıklarınızı birçoğu taklit ederler. Dolayısıyla onlara hani o anlamda güzel örnek olmak lazım bence.
Oradan o zaman çocuk demişken şurada bir oyun şeyi var ya, onunla devam edelim. Hikayesini anlatsın, sonra bir sorun var.
Eu ia assinar para alguém isso daqui.
Ben bunu aslında biri için imzalıyordum.
Aí me deram de presente.
Sonra bana hediye verildi bu.
Eu me amo.
Ha.
Ben kendimi seviyorum yazıyor. <laughs> Eu me amo.
Aí os números foi eu que coloquei.
Ve bu numaraları ben yazdım.
Eu ia colocar 100, 100, 100, 100, aí fica chato.
Yani buraların hepsini aslında 100 100 100 yapacaktım ama garip olurdu.
Evet abi, bize düşük geldi burası.
Ya também acho que tem que ser mais esses números.
Não, não podia, não podia.
Ama yapamazdım.
Ya diyoruz ki 2023'te Roberto Carlos bugün oynasaydı, dünya futbolunda biliyor. Şimdi yeniden kaç puan verirdi?
Seria praticamente o mesmo.
Yani
Melhoraria um pouco a parte física.
aşağı yukarı böyle olurdu ama belki fizik kapasiteyi yükseltirdim.
É porque você vê, os números são bons para um jogador de futebol.
Yani bu numaralar da sonuçta hiç bence iyi bir oyuncu için az diyemeyiz.
Hoje, com 50 anos, a gente estaria com 30, 40 de controle passe, de velocidade. Né?
Şimdi 50 yaşına yaklaşıyorum. Sonuçta tabii ki aynı rakamlar olmayabilir yani.
Quanto mais velho, você perde potência, né?
Yaşlandıkça bazı yetenekleri kaybediyorsun gibi. Yani aşağı doğru iniyor. <laughs>
Carlos deyince aklımıza iki şey geliyor. Biri Brezilya milli takımı, biri de Real Madrid. En azından değil mi Kemal abi? Sen Fenerbahçe geliyordur da.
Valla şöyle Fenerbahçe'yi de biz temsil ediyoruz şu an burada. Fenerbahçe ilgili bir şey yok.
Evet, orada sen varsın.
Quando a gente fala Roberto Carlos, Seleção,
É.
Fatih de var.
Real Madrid e Fenerbahçe também vem na nossa cabeça.
Seleção e Real Madrid. Uhum. Claro. Do Fenerbahçe eu tenho muitas camisas guardadas.
Fenerbahçe'de aslında bir sürü formam var. Saklıyorum bunların hepsini.
Eu tenho um museu no Brasil.
Brezilya'da bir müzem var.
Então eu tenho todas as camisas dos clubes que eu joguei.
Bütün oynadığım kulüplerdeki formaları saklıyorum.
E os títulos que ganhei.
O zaman bir şey söyleyeceğim.
Ve bütün kupalar, ödüller de aynı şekilde.
E eu tive a sorte de também jogar com os melhores.
Benim de şöyle bir en iyilerle oynama şansım oldu.
Então era medalha ou troféu.
O yüzden ya madalya ya da kupa kazandık.
Porque se eu for fazer, por exemplo, tenho 3 Champions.
Mesela 3 tane Şampiyonlar Ligim var.
Geçelim mi oraya?
Não vou colocar as 3 Champions aqui.
Quer estar do lado dele?
Não, deixa ela quietinha.
Yok yok, o orada sakin kalsın. <laughs> Dokunmayalım ona.
O Real Madrid tá jogando a Champions, é melhor não chegar perto.
Şimdi Real Madrid biliyorsun Şampiyonlar Ligi'nde oynuyor. O yüzden öyle kalsın.
Totem var.
Evet, totem.
Sou muito supersticioso.
Şimdi tabii hepsini de buraya koymak istemedim. 3 tane Şampiyonlar Ligi'm var az önce söylediğim gibi. Bir Dünya Kupası var. 3 tane kıtalar arası kulüp bazında kupam var.
É.
O yüzden burada bir kısmı hani.
Son bir fotoğraf. Bu da Los Galacticos'un en büyük iki parçasının fotoğrafı.
E aqui a gente está vendo duas peças mais importantes do Real Madrid.
É.
Do time Galáctico.
Çok eğleniyorlardı değil mi? Her şey geçti. Çok sorulmuştur çünkü de.
Vocês divertiam muito, né? Naquela época.
Também, também.
Evet, kesinlikle.
Bir <laughs> röportajına denk geldim abi.
Ya şöyle.
Çok özür dilerim, sözünü <laughs> adı kestim. Roberto Carlos diyor ki ekip çok büyük olunca ilgi de çok büyük tabii. O yüzden biz hiç dışarı çıkmıyorduk diyor. Duraksıyor. <laughs> Eve disko yapmışlar abi. <laughs> Doğru mu bilmiyorum, sorarsın.
Naquela época, não sei se...
É verdade.
Doğru. Doğru.
Porque o Beckham, quando chegou,
Beckham geldiğinde
muitos paparazzis atrás.
paparazzi sürekli peşimizde oluyordu.
Restaurante, bares que a gente ia.
Restoranda, barda, nereye gidersek.
Aí eu falei com o Ronaldo.
Ben Ronaldo ile konuştum bu konuyu.
Falei, você faz uma discoteca na tua casa e eu faço uma na minha.
Evine bir disco yapalım dedim. Bir tane de benim eve yapalım.
Para não complicar a vida do Beckham.
Dolayısıyla Beckham'ın hayatını da daha kolay hale getirelim.
Então eu ficava aqui
O yüzden burada duruyorduk mesela.
e o Ronaldo do outro lado.
Ronaldo da hemen yan tarafta yaşıyordu.
Aqui música brasileira, claro.
Burada tabii Brezilya müzikleri dinliyorduk.
E o Ronaldo hip hop.
Ronaldo'da da hip hop.
Então a gente ia trocando, entendeu?
O yüzden değişiyorduk sürekli.
Mas a minha sala estava mais lotada que a dele.
Ama benim salon her zaman daha kalabalık oluyordu.
Eyvallah.
<laughs> Şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Türk futbolu yine gelişme noktasında ilerliyor, yükseliyor sürekli.
Que os meninos jovens continuem crescendo, né? Continuem melhorando a cada dia, pensando em seleção turca.
O genç oyuncular milli takımı hayal ederek hedeflerine, rüyalarına ulaşması için çok çalışmalılar.
Hoje nós temos aqui com a gente no Real Madrid o Arda Güler.
Bugün mesela Real Madrid'de Arda Güler var.
Um exemplo de menino.
Tam örnek teşkil ediyor bence bu söylediklerime.
Super profissional, feliz e certamente dentro de pouco ele está entre os melhores do mundo.
Müthiş bir profesyonel. Çok mutlu olduğu yerden. Ve bence dünyanın en iyileri arasına girecek.
Então, amor, amor máximo, claro, joguei no Fenerbahçe, jogamos no Fenerbahçe.
Fenerbahçe'de oynadım.
Mas eu sempre agradeço muito o carinho do povo turco comigo.
Ben her zaman Fenerbahçe taraftarının, Türk insanının bana olan ilgisine çok memnunum, çok mutlu oluyorum.
Foi uma das melhores épocas da minha vida.
Hayatımdaki en güzel zamanlar diyebilirim. Zamanlardan biriydi.
E logo, logo estarei na Turquia para comer um baklava.
Ve çok yakında da Türkiye'ye geleceğim, baklava yiyeceğiz. <laughs>
Arda ile ilgili o zaman çok kısa bir ekleme sorayım. Gelişti mi? Fiziki olarak geliştiğini söylüyorum. Biz daha izleyemedik ya.
Ele já era bom na Turquia fisicamente.
Bence fizik olarak Türkiye'de de iyiydi.
É que aqui muda um pouco a mentalidade.
Ama burada mental olarak bence daha farklı. Zamanla sorumlulukları, fizik kapasitesi, mental yapısı hepsi yukarıya doğru ilerliyor.
E a cada treinamento ele vai crescendo como jogador.
Her antrenman bence üzerine ekliyor.
Isso é bom, ele é novo.
Çünkü çok daha genç bir oyuncu.
Ele vai ser campeão aqui.
Burada şampiyon olacak.
Ele vai ser campeão com a seleção da Turquia.
Türk milli takımıyla kupalar alacak.
Então tem que ter muita paciência com ele.
O yüzden sabretmek lazım.
Pouco a pouco.
Her şey ufak ufak olur. Yavaş yavaş olur.
Zaten Arda'da o şey var. Çok akıllı, çabuk öğreniyor. Çok iyi, hemen adapte olabilecek birisi.
Ele muito esperto e aprende muito rápido. A adaptação dele.
Ele é um embaixador da Turquia hoje.
Bence bugün Türkiye elçisi Arda.
Entendeu?
Kesinlikle öyle, kesinlikle öyle.
Então não é fácil aguentar essa pressão e ele está bem.
Óbvio.
Kesinlikle öyle.
O yüzden bu baskıyı da kaldırmak öyle çok da kolay değil.
Deixa comigo que eu cuido dele aqui.
Kolay değil.
Siz bana bırakın, ben ona bakıyorum.
Baba biraz... Aynen, tam onu söyleyecektim.
Güzel.
Baba ona sahip çıkacak artık burada.
Güzel. Yalnız biri ilk sahip çıkan Fenerbahçe'de, biri şimdi sahip çıkan. Yani birinci elden referans aldınız, onu da söyleyeyim size.
Çok teşekkürler.
Evet, biraz da kendi fotoğraflarımızdan bakalım.
Evet.
İlk fotoğraf
Vamos a um pouco das fotos daquela época.
imza attığı gün. İki baba konuşsun abi.
O primeiro dia que você assinou. Hayatımdaki en güzel anlardan biriydi.
Muita gente no estádio.
Tribünler tamamen dolu.
E a minha cara de alegria porque estava chegando numa nova família.
Bence yüzümden de görüyorsunuzdur mutluluğumu. Ve yeni bir aileye geldiğimi yüzümden bellidir.
Zaten geldiğine en fazla... Abi geldiğine en fazla sevinenlerden bir tanesi bizim oyuncu grubuydu. Çünkü son 5-6 yıldır geldi, geliyor, gidecek, geliyor. <laughs> Geldi.
Não, mas eu tava muito acelerado porque eu estava chegando num time campeão.
Evet ama şöyle bir şey var. Ben sonuçta şampiyon bir takıma geldim.
Tabii.
E a torcida me recebeu de braços abertos.
Ve taraftar beni kucakladı resmen.
Bebek gibi sarılmış Dünya Kupası'na. Ne hissediyorsa o an onu anlatsın lütfen.
Você
Representar o país e ser campeão é maravilhoso, mano.
bir ülkeyi temsil etmek ve o formayla kupaya ulaşmak inanılmaz duygular.
Nós perdemos 98. Nós perdemos 98.
98'de kaybetmiştik.
Então nós tínhamos a obrigação de trazer esse troféu para o Brasil.
Ve Brezilya'ya aslında bir nevi borcumuzdu bu kupayı getirmek.
Um momento único.
Yani eşsiz, tarifsiz bir an.
Keşke karşılaşmasaydık be abi.
Achou, lindo? Essa, sobe aqui.
Ha? Bizi yendiler ya.
Pô, jogo difícil pra caramba, hein?
Çok zor maçtı.
Evet.
Eu acho que foi uma das melhores seleções turcas de todos os tempos.
O da bence Türk milli takımının en iyi kadrolarından biriydi.
Tabii.
Evet, evet. Ana Dünya Kupası mı geliyor?
E...
Oo.
Baba saygı duruşu.
Olha que bonito.
Baba biz de kaldıralım.
Vay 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 vay.
Pega, baba.
Şunun güzelliğine bak.
Baba biz de kaldıralım.
Vay vay vay.
É uma réplica.
Bu bir rap yani
Tabii tabii.
Porque a
Replika.
taklidi.
nova tá no Brasil.
Şimdi daha yenisi Brezilya'da bu arada.
A verdadeira que dão pra gente tá no Brasil.
Müzede.
Bize verdikleri o Brezilya'da.
Né?
Bismillah.
Mas é o mesmo peso, tá?
Yani bir oyuncunun ulaşabileceği en zirve şey, bilmiyorum baba da katılır mı? Evet.
Título para um jogador, sim.
Yani evet, kupa anlamında öyle.
Ya
Mas você pode ser campeão com 20 anos, com 30 anos. Então depende muito.
Yani 20 yaşında şampiyon olabilirsin, 30 yaşında olabilirsin. Her kupanın önemi farklı tabii.
Mas esse troféu e aquele troféu são os mais importantes.
4 yılda bir şans geliyor burada tabii.
Ama şu elimde tuttuğum ve orada gösterdiğim tabii çok farklı onlar.
Şampiyonlar Ligi. Ha, yine o günler işte 2002.
É o pai?
Tugay abi.
Tugay. Tugay Kerimoğlu.
Tugay ki.
Ah, Tugay, é verdade.
Tugay.
Hı.
Eu acho que eu tenho a camisa dele guardada.
Bu arada onun da forması var, saklıyorum.
Tenho guardada.
Ha.
Hı hı.
O maçtaki mi?
Dos dois jogos.
Nesse jogo? A camisa da.
Nesse jogo.
Evet, tamam, tam olarak öyle.
E tem a do.
Buradan Tugay abiye de sevgiler, selamlar olsun.
E tem a também do Rustu.
Rüştü'nün de formasını saklıyorum.
Também.
Abi ne mütevazılık değil mi ya? Hakikaten ya.
Que humilde, cara, você tem.
Evet. Bunu bin kere anlatmıştır o fotoğraf.
Eu acho que mil vezes você falou desse gol.
Artık üzgünüm. Bilim adamları çalışma yaptı. Baktın mı o bilimsel çalışmalara?
Se eu que fiz o gol não sei,
Hı.
como que eles vão saber?
Ben bilim adamlarına hep şunu söylüyorum. Bu golü ben nasıl attım bilmiyorsam siz nasıl bileceksiniz?
<laughs> Doğru söylüyor.
Bırakın araştırmayı.
<laughs> Yani.
Benim şöyle bir tahminim var. Baba ilk geldiğinde Samandıra'da soyunma odasında hani üstünü değiştir antrenmana çıkarsın ya.
Hı hı.
Ben adele yapısını görünce zaten sorgulamamaya başladım ondan sonra hiç. Ve şunu da demişti biliyor musun? Ben hiç öyle salon malon hiçbir şey çalışmadım. Doğal, doğal bir yapım vardı.
E você falou isso natural.
Doğal yeteneğim var.
Não é que levantei peso.
É igual meu pai. Eu nunca gostei de academia.
Ha.
Yani çok sevmem zaten o ağırlık kaldırmayı.
Mas hoje os meninos que estão começando a jogar bola precisam de academia.
Ama bugünkü oyuncuların bence biraz girmesi gerekiyor
Tabii. Tabii
Tabii tabii.
salona.
tabii.
Eu acho que essa foi em Amsterdã,
Evet, bir başka kupa.
Bu sanırım Amsterdam'da Juventus'a karşı.
contra a Juventus. Nessa foto está o Míchel Salgado e o Christian Karembeu.
Aa.
Karembeu Salgado da var orada.
En zor maçı olabilir. Yani bayağıdır kupa almıyordu çünkü Real Madrid. Yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi fotoğrafı görünce aklıma geldi.
É o Júlio.
Esse jogo foi difícil, né?
Foi muito difícil.
Değil mi?
Çok zor maçtı bu.
Çok zor.
Çok zor maçtı.
Tá.
32 yıldır falan kupa almıyordu Real Madrid. Yanlış hatırlamıyorsam.
E teve
É, 32 sem a Champions e 16 sem a Liga.
16 sem a Liga. 32 yıl Şampiyonlar Ligi almadan 16 yıl
32 yıl. Hiç kupa.
ligi kazanmadan.
Ha, ligi kazanmadı.
Aí chegamos nós e botamos
<laughs> Ta ki baba gelene kadar.
Evet, biz geldik tabii ondan sonra işte.
os loucos.
Evet. <laughs> Vay be, en zor kupaymış yani.
<laughs>
Ha, konuştuk yengeç dansı.
Sim.
Isso falamos.
A primeira coisa que eu vejo é Kadıköy.
Burada benim ilk gördüğüm Kadıköy.
É impressionante esse público.
Yani harika atmosfer.
Aí a gente jogava com essa alegria.
Ve biz de bu mutlulukla oynuyorduk zaten.
O zaman abi bir şey sorabilir miyim? İki Fenerbahçeli eski futbolcu burada. Bir Fenerbahçeli sor, hani belirli bir yaşa gelmiş. En iyi, en mutlu olduğu gün Zico, Roberto Carlos, Kemal, o Fenerbahçe. 9 sene şampiyon olamıyor. O dönemde olup şimdi olmayan bir şeyler var. Bunu tespit etmesi zor ama o dönemi bildiği için tavsiye verebilir. Ne eksiktir? Ya da burada ne fazlaydı da takımdaşlık dışında ne söyler?
Eu sempre falo que, de repente, os clubes não ganham por quê?
Ya şöyle söyleyebilirim aslında.
Porque na época que eu estava lá e na época anterior à minha, o Fenerbahçe ganhava tudo.
Şimdi baktığımda sanki oyuncular birbirlerine çok yakınlar. Birilerinin ama fark yaratması lazım saha içerisinde.
Então você chega num nível tão alto que é difícil se aproximar. Hoje o futebol está muito igualado. E se você não tem referência dentro do time, são todos do mesmo nível, automaticamente você não consegue o êxito maior que ganhar troféu.
O dönemi hatırladığımda Fenerbahçe hep kupalar kazanan bir takımdı zaten biz geldiğimizde de. Dolayısıyla biz aslında onu devam ettirdik.
Entendeu? Todo mundo no mesmo nível.
Şimdi de baktığımda yine aynı şekilde o sahanın içinde fark yaratacak oyunculara ihtiyaç var.
Tem que ter alguém que coloca na cabeça dos jogadores, nós temos que chegar lá e ganhar. Isso chama para ganhar título.
Şimdi bir de tabii ki yeni geldiğin yere adaptasyon bence çok önemli. Türkiye Ligi'ne geldiğimde orada fiziğin çok önemli olduğunu gördükten sonra buna çok önem verdim mesela. Onu geliştirdim, üzerine gittim.
Carlos bile olsan gelişiyorsun işte abi bak.
Como mesmo que você sendo Carlos, você ainda evoluindo.
Ya.
Sempre melhorando.
Ya zaten
Bu eksik abi.
Ya, tabii ki her zaman daha iyisin.
Son fotoğraf galiba abi.
Último.
Sivas'ta bir kıraathane.
Isso foi... Daí foi Sivas, né?
<laughs>
Sivas.
Chai, chai.
Ha.
Çay.
Chai. Chai. Tava quente esse dia.
O sıcak bir gündü o. Onu hatırlıyorum.
Aí tinha que fazer uma foto, me deram o chá, tava quente, queimando minha mão, mas eu tive que fazer a foto.
Yani böyle bir fotoğraf talebi oldu. Çay verdiler. Tuttum, bardak sıcacıkta elim yandı.
Eu pego você.
<laughs> Şöyle tam dokunamadım o yüzden. <laughs>
<laughs> Eyvallah. Son bir bölümümüz var. O da dünyanın gelmiş geçmiş en iyi sol beki olduğu için bugünün dünyasında ya da oynadıkları içerisinde böyle bir kelime söyleyeceğim size. Hız diyeceğim. Aklına hangi futbolcu geliyor? Bu kadar oyuncuyla oynadı. Kendi de söyledi onu üst düzeye taşıyan. Sağ ayak.
Cafu.
Sol ayak.
Perna esquerda.
Kendisi hariç.
Marcelo.
Maalesef. Hız.
Velocidade.
Ronaldo.
Güç.
Força.
Cristiano Ronaldo.
Fizik.
Físico.
Fernando Redondo.
Ay ben de severim. Teknik.
Técnico.
Zinedine Zidane.
Şut.
Chute.
Roberto Carlos.
Dribbling.
Dribbling.
Dribbling. O Uğur, eu gostava do Uğur. Não vou falar de você não, porque você é amigo.
Uğur. Senin yanında olduğun için söylemeyeyim diyor.
Desculpa, tá?
<laughs> Ama herkes biliyor senin de iyi olduğunu.
Mas todo mundo sabe que você é bom. Tá, vamos falar dos nossos amigos, nossos amigos.
Uğur.
Tá, bora.
Uğur Boral.
Não.
Vay. Abi bunu ona gönderip para isteyelim Uğur Boral'a.
ama o çok şeyi var evet.
Ha? Söylesene.
Isso, vou mandar para o Uğur, vou pedir grana para ele pagar.
Pode mandar.
<laughs> Liderlik.
Peraí, peraí, peraí.
Liderança.
Alex.
Çalışkanlık.
Trabalhador, que trabalha bastante. Ben burada tercihimi hocadan yana kullanacağım. Zico.
Pas ustası.
Master de passe.
Master de passe, Rivaldo.
Ve son komple futbol, yani en beğendiği futbolcuyu soralım.
Jogador completo.
Não tem.
Yok, o yok.
Aa, ilginç bir cevap.
Não existe um jogador completo.
Tam anlaşıldı.
Esse cara seria um gênio.
Bence öyle bir şey yok. Çünkü yani insansın.
Evet. Bugün en beğendiği futbolcuyu da sorayım, öyle bitirelim o zaman.
E quem hoje você gosta mais?
Vinícius Júnior. É o futebol brasileiro. A essência do futebol brasileiro.
Tam Brezilya futbolunu hissediyorsun.
Evet, evet.
E o público vai no estádio para ver o Vinícius pedalar, da caneja, belga. Esse é o Vinícius.
Ve bence taraftar da çok seviyor onun o çalımlarını, dikine gidişlerini.
O futebol moderno é tão bom
Modern futbol şu an o kadar güzel ki.
que você fala nomes, mas você esquece de milhões e milhões de grandes jogadores.
Şimdi burada birkaç isim söyledik ama aslında birçoğunu da unuttuk bu arada.
Tabii ki.
O yüzden komple yoktur dedim. Hani herkes aslında bir şeyde daha ön plana çıkıyor. Biri hızda, biri güçte, biri şutta gibi. Öyle düşünebilirsin.
Se eu tivesse a habilidade do Marcelo,
Benim eğer Marcelo gibi yeteneğim olsaydı,
se eu tivesse a inteligência de um Cafu,
Cafu'nun zekası olsaydı veyahut.
então você vai montando. Por isso que eu sou o Roberto Carlos.
Daha ne olacak ya?
Bu yüzden ben Roberto'yum, yani farklı diyebilirim.
Eu sou canhoto.
Ben solağım.
O meu grande problema é na perna direita.
Benim problemim aslında sağ ayakta.
Igual o Kemal. Imagina se habilidoso, inteligente, mas não é alto.
Şimdi Kemal'i düşün, iki ayağını da kullanıyor ama yüksek değil, uzun boylu değil.
Se ele fosse alto, ele seria insuportável em Istambul.
Eğer daha uzun olsaydı muhtemelen peşini bırakmazlardı İstanbul'da.
Hı hı. <laughs> Kulüpler. Tabii.
Kulüpten. Tabii. <laughs> Os clubes, né?
<laughs>
<laughs>
Hayrandık zaten. Geldik bazen böyle tanıdıkça çok idol isimleri o aynı tadı vermez. Biz ölüyoruz zevkten ve mutluluktan. Ben bir erkeğin ulaşabileceği son noktaya ulaşmış durumdayım. Gerçekten teşekkür ediyorum. Abi sana da bu arada <laughs> teşekkür ediyorum. Kemal abi sana da teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Babaya zaten
Madrid'e hoş geldiniz.
E aqui é a casa de vocês, tá?
Ve burası sizin eviniz.
Mas vem com sede da próxima vez.
Ama bir dahaki sefere daha susamış gel.
Você tem a chave do bar?
Tamam.
Barın anahtarını verebilirim.
Tamam.
<laughs> kapanışı şeyle yapalım. Roberto Carlos'un da güzel insanlar bir YouTube kanalı var. Hatta şurada bir
Abi evet.
Vamos fechar assim. Roberto Carlos também tem um canal de YouTube.
100.000 plaketi bile var bizden. Meslektaşız yani. <laughs> Kanalını tanıtsın
Então,
Eklesinler.
lütfen.
segue ele.
Eu comecei há pouco tempo, eu consegui os 100 mil, parei.
Ben de aslında başlayalı çok olmadı. 100 bine ulaştım ve durduk şu an.
Evet.
Mas agora com essa entrevista e mais as pessoas que vão me seguir através deles, mais fácil.
Şimdi bu videolardan sonra, bu röportajdan sonra daha çok insan tıklarsa devam ederim.
Ah, eu coloquei nossa foto numa rede social ontem.
Bizi mahcup etmeyin.
Dün sosyal medya bir fotoğrafımızı attım.
Evet.
Deu, quer ver?
Olha isso.
Ne kadar beğenilmiş abi.
Ona bakıyor.
284 mil pessoas.
284 bin beğeni aldı.
Görüntülenme. 280.
Uma foto.
İyi mi? Yani memnun?
Isso bom número.
Maravilhoso.
Çok iyi.
Ha.
Agora no YouTube vamos.
Oh.
Ha, YouTube'da da aynısı olmalı.
Abi ne olur gözünü seveyim güzel insanlar misyona bak.
Baba biz ayda bir gelir çektirir, sen rahat ol.
Então cada mês a gente vem pra cá.
Seria bom.
Olur tabii, niye olmasın?
Perfeito.
Abi adamın mütevazılığa bak.
Fechado?
Ben varım diye fotoğrafın tıklandığını zannediyor abi. Çaktırmıyorsa abi. Çevirme öyle zannetsin. Namımız yürüsün. Roberto Carlos Channel'a abone olun. Yalvarırım ama bizden çıkın oraya abone olun. O kadar.
Ele tá falando, pode deixar de ser seguidor minha e me segue ele.
Não, não. <laughs> Segue todo mundo.
Ha, ikisini de takip edin.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var
Obrigado.
Muito obrigado.
olun.
Muito obrigado.
Obrigado.
Deixa eu olhar.
Küçük nacizane bir
Um presentinho para você, pequeno,
Ah, que beleza.
damattan.
mas vem do coração.
A camisa do Real Madrid vai chegar.
Benden de size Real Madrid forması gelecek.
Vay.
O cara ficou de mandar.
<laughs> Bir damat değil ama olsun, onu da severiz.
Çok teşekkürler.
Perfeito, perfeito. Fininho.
Harika.
Bizim kanalın logosu
Ah.
Isso é logo do canal YouTube.
öyle bir tane hani takipçilerimizden birine hediye etmiş olalım biz de.
Nós vamos dar presente para um seguidor.
Ah, ok.
Çok iyi olur yani.
Ah, que legal. Vou colocar em espanhol, ok?
İspanyolca yazıyorum.
Hiç önemli değil abi. İstiyorsa hieroglif çizebilir şu an.
Não, em português. Português melhor.
Yorum yapanlardan bir kişiye vereceğim. Instagram L1 Üçgen'de de duyuracağım ona göre. Daha ne yapayım abi sizin için? Kemal abicim ben aldım alacağımı. <laughs>
Xiaomi 13T serisi, Leica otantik görünümle başyapıt seninle.